Elektrik yükleri. Atomu daha önce görmüştünüz. Peki atomu oluşturan tanecikler neydi? Hatırlıyor musunuz? Bir atomda tüm tanecikler eşit sayıda mı bulunur? Şimdi bunları öğrenelim. Atom, doğada bulunan tüm maddelerin temel yapı taşıdır. Proton, nötron ve elektrondan oluşur. Pozitif yüklü proton ve yüksüz nötronlar atomun çekirdeğinde bulunur. Negatif yüklü elektronlar ise çekirdek etrafında dönme hareketi yaparlar. Bir atomda proton ve elektron sayısı birbirine eşitse bu atoma nötr atom denir. Doğada atomlar her zaman nötr halde bulunmaz. Atomlar elektron alır veya verirse yüklü duruma geçer. Elektron alan bir atom negatif yüklü olur. Yani negatif yüklü atomlarda elektron sayısı proton sayısından fazladır. Elektron veren bir atom ise pozitif yüklü olur. Yani pozitif yüklü atomlarda proton sayısı elektron sayısından fazladır. Elektriksel yükleri ilk olarak Thales bulmuştur. Daha sonra Benjamin Franklin bu yükleri pozitif ve negatif yükler olarak adlandırmıştır. Şimdi yüklü maddelerin birbirine uyguladıkları kuvvetleri öğrenelim. Aynı yüklü maddeler birbirini iter, farklı yüklü maddeler ise birbirlerini çekerler. Negatif veya pozitif yüklü iki cismi birbirine yaklaştırdığımızda birbirini iter. Biri negatif, biri pozitif iki cismi birbirine yaklaştırırsak birbirlerini çeker. Nötr cisimlerde eşit miktarda pozitif ve negatif yük bulunduğunu söylemiştik. Bu durumda negatif ve pozitif bir cismi nötr bir maddeye yaklaştırırsak birbirlerine çekme kuvveti uygularlar. Ancak nötr iki maddeyi birbirlerine yaklaştırırsak itme veya çekme kuvveti oluşmaz. Cisimlerin yüklü olup olmadıklarını veya pozitif mi negatif mi yüklendiklerini anlamaya yarayan alete elektroskop denir. Elektroskop, topuz, yapraklar ve yalıtkan ayaklar olmak üzere üç parçadan oluşur. Yükünü merak ettiğiniz bir cismi elektroskopun topuzuna yaklaştırır ya da dokundururuz. Yaprakların açılması veya kapanması cismin yüklü olup olmadığını gösterir. Elektroskopta topuz ve yaprak kısımları iletken maddelerden yapılır. Yaprakların rüzgar ve havadaki iyonlardan etkilenmemeleri için bazı elektroskoplarda yapraklar yalıtkan olan cam fanus içerisinde olur. Yalıtkan ayaklar ise elektroskopun başka cisimlere etkileşimini önler. Elektroskopların nötr veya yüklü olmasına göre yük dağılımı değişir. Nötr elektroskoplarda yapraklar kapalıyken negatif ve pozitif yüklü elektroskoplarda yapraklar açıktır. Buraya kadar elektrik yüklerinin ne olduğunu öğrendiniz. Elektriksel yük ise bir maddenin başka bir madde ile etkileşimi sonucu ortaya çıkan fiziksel özellik olarak tanımlanır.
Elektriklenme, sürtünme ile elektriklenme, dokunma ile elektriklenme, etki ile elektriklenme. Bir balonu yünlü bir kumaşa sürttükten sonra saçınıza yaklaştırmayı denediniz mi? Denediyseniz saçınızın havalandığını fark etmişsinizdir. Bu olayın nedeni elektriklenmedir. Peki elektriklenme nedir? Kaç çeşit elektriklenme vardır? Hiç paratoner gördünüz mü? Paratoner parayla mı ilgilidir? Şimdi bunları öğrenelim. Elektriksel yük ise bir maddenin başka bir madde ile etkileşimi sonucu ortaya çıkan fiziksel özellik olduğunu öğrendik. Cisimlerin sahip oldukları elektriksel yükler yer değiştirirse buna elektriklenme denir. Elektriklenme sürtünme ile, dokunma ile ve etki ile elektriklenme olmak üzere üç çeşittir. Sürtünme ile elektriklenmede iki cisim birbirine sürtüldüğünde birinden diğerine elektron geçer. Kışın giydiğimiz yün kazakları çıkartırken veya kaydıraktan kayarken saçlarımızın havalanmasının, saçlarımızı plastik bir tarakla taradıktan sonra tarağın küçük kağıt parçalarını çekmesinin nedeni sürtünme ile elektriklenmedir. Nötr ebonit yani plastik çubuğu nötr yünlü kumaşa sürttüğümüz zaman yün kumaştan ebonit çubuğa negatif yük geçişi olur. Elektriklenme sonucunda elektron veren yün kumaş pozitif yükle yüklenirken elektron alan ebonit çubuk negatif yükle yüklenir. Nötr olan cam çubuğu nötr olan ipek kumaşa sürttüğümüz zaman cam çubuktan ipek kumaşa negatif yük geçişi olur. Elektriklenme sonucunda elektron veren cam çubuk pozitif yükle yüklenirken elektron alan ipek kumaş negatif yükle yüklenir. Dokunma ile elektriklenmede birbirlerine dokundurulan cisimler arasında yük dengesi sağlanıncaya kadar yük alışverişi olur ve birbirlerine dokundurulan cisimler aynı yükle yüklenir. Bu durumda dokunma ile elektriklenme sonucunda cisimler aynı yükle yüklendikleri için birbirlerini iter. Nötr bir cisim pozitif yüklü bir cisme dokundurulursa nötr cisimdeki negatif yükler yani elektronlar pozitif cisme geçer ve ikisi de pozitif yükle yüklenir. Eğer birbirlerine dokundurulan cisimler zıt yüklü ve yükleri birbirine eşitse bu durumda elektriklenme sonucunda iki cisim de nötr olacaktır. Elektriklenme çeşitlerinden bir diğeri ise etki ile elektriklenmedir. Etki ile elektriklenmeyi bir örnek üzerinden inceleyelim. Birbirlerine temas eden nötr L ve M cisimine negatif yüklü bir çubuk yaklaştıralım. Çubuk negatif yüklü olduğu için kendine yakın olan L cismindeki negatif yükleri M cismine doğru itecektir. Eğer çubuğu uzaklaştırmadan L ve M cisimlerini birbirinden ayırırsak son durumda L cismi pozitif, M cismi ise negatif yüklü olacaktır. Ancak L ve M cisimlerini ayırmadan çubuğu uzaklaştırırsak cisimler nötr hale geri döner.
Elektriklenme ile ilgili bilmemiz gereken son konu ise topraklamadır. Topraklama ile yüklü bir cisim nötr hale geçer. Topraklamada iki farklı durum söz konusudur. Cisim negatif yüklü ise üzerindeki fazla negatif yükler iletken kablo yardımıyla toprağa geçer ve cisim nötr hale geçer. Cisim pozitif yüklü ise nötr olana kadar negatif yükler topraktan cisme geçer. Topraklanmayı günlük hayatta prizler, paratonerlerde görüyoruz. Evlerimizde kullandığımız prizlerin içerisinde topraklama kabloları vardır. Bu sayede kullandığımız elektronik eşyalar nötrlenir. Elektrik çarpmaları ve yangın ihtimalleri azalır. Bir doğa olayı olan yıldırım canlılara ve elektronik eşyalara zarar verir. Bu durumu önlemek için paratonerler kullanılır. Paratonerler yüksek yerlere takılan sivri uçlu iletken çubuklardır. Bu çubuklar yardımıyla yıldırım topraklanır ve olumsuz etkileri ortadan kalkar. Paratonerleri yüksek binaların ve minarelerin üzerinde görebilirsiniz. Tüm elektriklenme çeşitlerinde de gördüğümüz gibi elektriklenme sırasında negatif yük hareket eder. Pozitif yük alınmaz veya verilmez. Elektrik enerjisinin dönüşümü. Geçen sene kinetik ve potansiyel enerjinin birbirlerine ve kinetik enerjinin ısı enerjisine dönüştüğünü görmüştünüz. Peki elektrik enerjisi başka bir enerjiye dönüşebilir mi? Elektrik enerjisi ısı, ışık ve hareket enerjisine dönüşebilir. Günlük hayatta bu dönüşümleri elektriğin olduğu her yerde görebiliriz. Elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşebilir. Elektrikli araçlar içerisinde bulunan telin dirençleri yüksektir. Fişleri prize takıldığında tel ısınır ve akkor haline gelir. Bu durumda elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür. Ütü, su ısıtıcıları, fırın, tost makinesi gibi ev aletleri elektriğin ısı enerjisine dönüşme özelliğinden yararlanılarak yapılmıştır. Hepimizin evinde kapının yanında rahat görülebilecek bir yerde sigorta kutuları bulunur. Sigorta, gerilim değişikliği sayesinde devreden yüksek akım geçmesi halinde yanarak kopar ve evimizde oluşabilecek yangınları engeller. Sigortaları seçerken amper değerinin kullandığımız elektrikli aracın amper değerinden büyük olmasına dikkat etmeliyiz. Örneğin on amper ile çalışan bir ütünün bağlı olduğu sigorta on bir amper olmalı. Sigorta sekiz amper olursa ütümüz çalışmaz. on beş amper olursa ütümüz bozulur.
Elektrik enerjisi ışık enerjisine dönüşebilir. Bu dönüşümü her gün lambalar sayesinde görüyoruz. Lambaların içerisinde direnci çok yüksek olan tungsten tel kullanılır. Üzerinden akım geçen bu tel ısınır ve etrafa ışık saçar. Bu durumda elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür. Ayrıca televizyon, bilgisayar, tablet ve trafik ışıklarında elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşme özelliğinden yararlanarak yapılmıştır. Elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşebilir. Bu dönüşümü sağlayan araçlara elektrik motoru denir. Elektrik motorları içerisinde mıknatıs bulunur. Elektrik motorunun içerisinden akım geçtiğinde mıknatıslar sayesinde motor hareket etmeye başlar. Mikser, vantilatör, çamaşır makinesi, oyuncak robot gibi elektrikli cihazlar elektriğin hareket enerjisine dönüşme özelliğinden yararlanılarak yapılmıştır. Elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüşebildiği gibi hareket enerjisi de elektrik enerjisine dönüşebilir. Bu dönüşüm için dinamo adı verilen aletler kullanılır. Dinamo kullanılarak bir bisiklet yardımıyla telefonumuzu şarj edebiliriz. Elektrik enerjisinin dönüşümü. Elektrik olmadan yaşayabileceğimizi düşünüyor musunuz? Günlük hayatta kullandığımız elektrikli araçların kaynağı şehir elektriğidir. Peki hayatımızda büyük bir yer kaplayan elektrik enerjisinin nasıl üretildiği hakkında bir fikriniz var mı? Şehir elektriği güç santralleri adı verilen yerlerde üretilir. Hidroelektrik, termik, jeotermal, nükleer ve rüzgar santralleri elektrik enerjisinin üretildiği santrallerdir. Hidroelektrik santrallerinde elektrik üretmek için su kullanılır. Barajlarda bulunan su yüksekten bırakılır ve türbinleri hareket ettirir. Bu hareket jeneratörlere aktarılarak elektrik enerjisi elde edilir. Termik santrallerde kömür, linyit ve doğal gaz gibi yakıtların yakılması sonucu ortaya çıkan ısı enerjisi ile büyük kazanlardaki su buharlaştırılarak türbinlere gönderilir. Türbinleri hareket ettiren su buharı sayesinde elektrik enerjisi üretilir. Rüzgar santrallerinde rüzgarın etkisiyle dönen türbinlerin hareketi elektrik enerjisine dönüştürülür. Jeotermal santrallerinde yer altından çıkan termal sular kullanılır. Termal sulardan elde edilen buhar türbinleri hareket ettirir. Bu hareket elektrik enerjisine dönüştürülür.
Son olarak nükleer enerji santralleri sayesinde de elektrik enerjisi üretilir. Bu santrallerde radyoaktif elementlerin çekirdeklerinin parçalanması sonucu yüksek enerji ortaya çıkar. Bu enerjiyle elde edilen buhar türbinleri hareket ettirir. Bu hareket elektrik enerjisine dönüştürülür. Daha önce küresel ısınmanın dünyamıza verdiği zararları öğrenmiştik. Bu zararları en aza indirmek için elektriği tasarruflu kullanmalıyız.